Çözüm Oto Ekspertiz'den herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlere prototip bir araçtan bahsedeceğim. Prototip araç denilen mevzu şu. Az yaklaş bana. Prototip araç, araç üretim bandından üretim esnasında dışarıya alınıp aracın fitil uyumsuzluğu, kaputtaki kordon uyumsuzluğu, bunların tespiti için aracın mat bir siyaha boyanıp siyah renginde çok belirgin kordon hatalarını, belirgin fitil oturmamalarını belli ettiği için bu araç üstünde deneme yapılıyor. Daha doğrusu kasa üstünde. Bu da böyle bir araç. Şimdi bunu ben size yakından izah etmeye çalışacağım. Şimdi böyle bir araç geldiğinde biz mesela araçların değişen parçalarının iç astar renklerinin siyah olmasından bu aracın parçası değiştiğini sizlere beyan ediyoruz. Yalnız gördüğünüz gibi bu aracın iç astar rengi siyah. Kaputa baktığımızda şöyle iç astar renginin olduğu bir yere gelelim. Şöyle biraz daha netleştir. Görüyorsunuz iç astar rengi siyah. Bu kataforoz dediğimiz olayda, yani aracın asıl astarlama olayında aracın aslındaki alt rengi gri. Bu şekilde size göstereyim. Gözüküyor mu içerisi?
Gözüküyor.
Görüyor musunuz? İç rengi gri.
Gözüküyor.
Astar rengi şurada siyah gözüküyor. Siyah. Yalnız asıl alt astarı gri.
Tamam.
Yani bu demek oluyor ki bu aracın bu parçaları orijinal. Eğer ki bu aracın parçalarına farklı bir ekspertizlerde değişmiş diyorsalar ekspertiz yanılıyor demektir. O zaman bu parça da değişmiş olması gerekir. Görüyorsunuz kılıç sacımızın iç astar rengi de siyah ama en altı gri. Yani kataforoz olayında kullanılan boyanın rengi gri. Bu aracı sadece prototip amacıyla banttan dışarıya alıyorlar. Banttan dışarıya aldıklarında bu aracı fitillerini, kaputların kordon uyumsuzluğunu, aynaların uyumsuzluğunu, işte bu cam ızgaraların uyumsuzluğunu net görebilmek için araç üstünde bir takım gözlemler yapıyorlar. Bu amaç mat siyah boyayla araçtaki olası hataları gözlemliyorlar. Eğer ki bu hata yoksa da bu kaportayı aracın çöpe atacak halleri yok.
Ne yapıyorlar? Bu aracı tekrar üretim bantına sokaraktan aracın gerçek orijinal rengini üstüne vuruyorlar. Araç orijinal renginde üretim bandından tekrar müşteriye satışa sunuluyor. Bu da böyle bir araç. Az önce iç astar renginin kataforoz dediğimiz olayın griliğinden bahsetmiştik. Bakın bu bagaj kapağında ise iç astar rengimiz gördüğünüz gibi siyah. Dışı da siyah, içi de siyah. Aracın şasisine de bakalım. Aynı şekilde aracın şasisi de mikron olarak görüyorsunuz. altmış dört mikron. Yani vurulan astar üstünde vernik yok, kalınlık yok. Sadece prototip aşamasında eksiklikler gözlemlenebilmek için böyle bir uygulamaya gidiliyor fabrikalarda. Şöyle yakından çekersen. Bakın arkadaşlar, şuranın dışı siyah, en alt tabakası gri. Bu araçta çift renk boya yok. Sonradan boyanma işlemi de yok. Orijinal boyası. Yalnız size demek istediğim, prototip böyle bir araç geldiğinde daha dikkatli, daha tetminli cevaplar, bilgilendirmeler yapalım. Yanılmamak babında böyle bir bilgilendirme videosu yapmak istedik. Bizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.